Herkese merhaba. Bugün çok çok eğlenceli bir yarışmamız olacak. Makarna yeme yarışması. Makarnayı en hızlı hangi çocuk yiyecek onu göreceğiz. Her yarışmada farklı iki ırk olacak. Ama bence Labrador ve Golden çocuklarım başta gidecekler. Bakalım neler olacak. Şimdi Badem ve Bob'la başlıyoruz. Biri Labrador, biri Labrador Alman Çoban mix. Hadi bakalım. Badem kazandı. Şimdi ikinci grup çocuklarım geliyor. Hancock ve Herkül. Hancock Doberman, Herkül Weimaraner ırkı. Bakalım neler olacak. Hancock, Herkül, ya vur bunu. Otur. Hadi başlıyoruz. Hancock. Oh. Çok güzel oldu. Şimdi üçüncü grup çocuklarım geliyor. Choco ve Frank. Choco yine Weimaraner, tombul bir Weimaraner. Frank de Dev Poodle. Al, al. Şşt, Frank al. Oğlum heyecandan ne, ne yaptığımızı anlamadınız. Otur. Hadi bakalım. Çok Frank gel. Şapşal. E o ne? Yazık.
Şimdi dördüncü grup çocuklarım geliyor. Boris ve Luna geliyor. Boris Cane Corso, Luna Labrador ırkı. Bakalım hangisi kazanacak? Luna otur. Boris otur. Boris. Boris. Hadi. Al işte şey yapamadım. Aa. Mama niye? Hadi. Nım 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 nım. Hadi ye. Ye. Boris. Boris. Ay Luna'sı gel. Gel gel. Nım nım nım. Gel annesinin kuzusu. Yok. Yok mu? Yok mu? Yok mu? Aha. Şimdi beşinci grup çocuklarım geliyor. Şivas ve Reis. Reis e, yaşlı bir pitbullcuk. Şivas da Border Collie. Gel. Bekle. Bekle. Otur. Hadi bakalım. Hop. Böyle bir şey yok. Bitti. Altıncı grup çocuklarımız geliyor. Brownie ve Buddy. Brownie sokak köpeği, mix bir ırk. Buddy de Labrador. Hadi bakalım. Oturun. Otur. Hadi bakalım. Oo! Şimdi yedinci grup çocuklarım geliyor. Milu ve Maya. Milu İrlanda çoban köpeği, Maya Golden Retriever. Maya yavaş Maya. Oo, oo, oo. Hadi bakalım. Hop.
Yesene. Ye mamanı. Yesene mamanı. Şimdi sekizinci grup çocuklarım geliyor. Kaju ve Tayo. İkisi de mix ırk sokak köpekleri. Kaju, Kaju. Tayo'cum gel. Otur. Kaju, Kaju. Otur. Kaju, Kaju. Hadi bakalım. Tamam.
İyi baksana.
Dokuzuncu grup çocuklarım geliyor. Lucas ve Bitter. İkisi de mix ırk. Bittoş, Bitter, Bitter. Oğlum. Kuduruk çocuklarım benim. Neredesiniz ama siz? Hep ne var? Bitter. Tadına baktı mı? Onun tadına baktınız mı? Lucas buraya gel. Bak Bitter burada. Hadi bakalım. Lucas. Bitter. Bitter. Hay benim iştahsız çocuklarım. Al. Al. Olmayacak galiba, ben yiyeyim. Lucas. Gel. Hadi. Evet. Başladı. Hadi bakalım. Al. Allah'ım kim? Bitter gel.
Bu iyi.
Bitter. Bu grup yemiyor. Al. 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 Tamam. Ay, yarına kadar bitmez bu makarna. Aa, pardon, senin tabağından şuraya koyayım. Al. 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 Al bakalım. Aralarında oturmam lazım. Burada. Ah! Bir de. <laughs> Evet. Son grup çocuklarımız geliyor. Kalesi ve Gigi bizim kendi çocuklarımız. Kalesi Seter ırkı, Gigi Şolo Meksika tüysüz köpeği. Gigi otur. Hadi bakalım. Buyur. Kalesicim al. Ye. Yiyebilirsin. Ye. Hiç alışık değil ki masadan yemeye. Evet, yiyebilirsin. Yere mi koysam? Son grup çocuklarım da yarışmayı tamamladı. yirmi çocuğum yarıştı. Ben çok çok eğlendim. Bence siz de izlerken çok eğleneceksiniz. Labrador çocuklarım çok hızlıydı. Ee, bir tane Golden kızım vardı. O tabii ki çok çok hızlıydı. Bir tane Weimaraner oğlum inanılmazdı. Bazıları hiç ilgilenmedi. Hepsini umarım keyifle izlersiniz. Bu arada güzel yorumlarınız bizi o kadar motive ediyor ki abone olup bizi desteklerseniz çok mutlu oluruz. Sevgiler.